Kızlar direkt işe gidiyorlarmış değil mi?
Evet. Çalışacakları markete gidiyorlar.
E biz bıraksaydık? Nereden şu market?
Ya ben teklif ettim zaten de biz gideriz dedi Aybike. Hatta yerini de sordum. Asiye biliyor dedi, söylemedi. Açık açık da soramadım şimdi kıllanır diye.
Kıllanır derken?
Ya şimdi sorsam beni görünce tesadüfen gittiğime inanmayacak yani o markete.
Nasıl yani? Sen şimdi bunların marketine gideceksin. Ondan sonra da tesadüfen geldim ayağını mı yapacaksın?
Aynen öyle yapacağım. Merak ediyorum be kanka. Nasıl bir yerde olduğunu, nasıl çalıştığını falan.
Niye lan? Kıskanıyor musun kızı?
Ya yok bu oğlum, ne kıskanacağım. İş bu sonuçta. Da ne bileyim ya. Yoruluyorlar mı, yemek yiyebiliyor mu, iyi dinleniyorlar mı falan. Bir gidip görsem içim rahatlayacak işte.
Doğru söylüyorsun aslında. Hadi gidiyoruz kanka.
Ne oldu, nereye?
Kızlarla tesadüfen karşılaşmaya.
Hadi bakalım.